Türkiye hazır, hedef iki bin yirmi üç.
O gün siz karar vereceksiniz. Sandık sizin, irade sizin, karar sizin. Tek millet dedik. Tek bayrak dedik. Tek vatan dedik. Tek devlet dedik. Durmak yok, yola devam. Beraber yürüdük biz bu yollarda. Beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda bize her şey sizi hatırlatıyor. Durmak yok. Yola devam. Her şey Türkiye için. Tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet. Hazır mıyız? Beraber yürüdük biz bu yollarda. Beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda bize her şey sizi hatırlatıyor. Cumhur'a gitmekten korkanlar cumhuriyetçi olabilir mi? Halka gitmekten korkanlar halkçı olabilir mi? Millete gitmekten korkanlar milliyetçi olabilir mi? Durmak yok, yola devam. Beraber yürüdük biz bu yollarda. Beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda bize her şey sizi hatırlatıyor.
Her şey Türkiye için.
Türkiye hazır, hedef iki bin yirmi üç.
O gün siz karar vereceksiniz. Sandık sizin, irade sizin, karar sizin. Tek millet dedik. Tek bayrak dedik. Tek vatan dedik. Tek devlet dedik. Durmak yok, yola devam. Beraber yürüdük biz bu yollarda. Beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda bize her şey sizi hatırlatıyor. Durmak yok. Yola devam. Her şey Türkiye için. Tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet. Hazır mıyız? Beraber yürüdük biz bu yollarda. Beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda bize her şey sizi hatırlatıyor.